İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kolay, sıralı, güzel bir modelin yapılışını anlatacağım. Sıralı dediğim 6 sıralı. Yani alt tarafı sıralı, üst tarafına çiçek gelecek şekilde sıralı oyamız. Ve ben hemen yapılışına geçiyorum. Bakın bu şekilde ipimi daha önce düğümlemiştim. Burası bizim oyamızın arası. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın üzerine dönüp içinde iki tane pırpır yapıyorum. Bakın bu şekilde iki tane pırpırımı yaptım. Şimdi hemen yanındaki zürafaya atlayarak bakın bir tane zürafa yaptım. Şurası. Hemen bir tane daha yapıyorum. İkinci zürafamın üzerine dönüp tekrar pırpır yapıyorum. İki tane pırpırımı yapıyorum içinde. Ve bu şekilde devam ediyorum. Burası dediğim gibi arası olacak oyamızın. Hanımlar arasına istediğiniz kadar bu şekilde ikili pırpır yapabilirsiniz. Ben örnek amaçlı yaptığım için 4 tane yeterli buluyorum. Siz yazmalara yapacaksanız 7 tane yapabilirsiniz. 7 tane dediğim yani 7 tane çift olarak bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi burasını ben bu şekilde bırakıyorum. Arası için 5 tane zürafa. Bu şekilde 4-5 tane zürafa yapıyorum. Hanımlar bir tane zürafa atlayarak geniş büyük bir tane yuva yapıyorum. Çünkü buraya oyamızın zemini olacak burası. İkili yaprak yapacağım çünkü.
Bakın bir tane pırpır yapıp tepeye çıktım. Bu şekilde iniyorum. Pırpırımı üzerine tekrar çıkıyorum. Burada bir tane yaprak yapacağım. Hanımlar, yapraklarınızı istediğiniz kadar sıralı yapabilirsiniz. Bakın buradan sayınca şu an 4. sıra. Ben bu şekilde yeterli görüyorum. Bakın düğümleri sayınca 4 tane düğüm oluşuyor. Şimdi bir tane pırpır yapıyorum burada. Bakın pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tepesinde bir tane pırpır yapıyorum. Buraya bizim çiçeğimiz gelecek. Aşağı iniyorum tekrar. Biraz fazla konuşuyorum, kusura bakmayın. Detay kaçırmak istemiyorum. Şimdi bu tarafta da aynı şekilde bir tane pırpır yapacağım. Ve pırpırımın tepesine çıkıp yaprak olana kadar devam edeceğim. Bakın gördüğünüz gibi burayı da aynı şekilde yaptım. Şimdi burada yaptığım gibi 5 tane zürafa yapıp arasını yapmaya geçeceğim. Şuraya 5 zürafa veya 4 tane zürafa da olur. Arasını kendiniz ayarlayabilirsiniz mesafesini. Hanımlar, şuraya da dediğim gibi 4 sıra yapalım. Pırpırımızı 4 tane çift pırpır yapalım şuraya.
Aynı şekilde 4 tane pırpır, pardon 4 tane zürafamı yapıyorum. Burada yaprağımı yapıyorum. Hanımlar bakın bu şekilde altını yaptım. Şimdi üst modeline geçelim. Altı gayet güzel, kullanışlı oluyor. Ağır da fazla kolay da değil. Bakın şurada bir pırpır yapmıştım. Onun içine hemen 11 tane pırpır yapıyorum. Bakın bu şekilde içine 11 tane pırpır yapıyorum. Bakın yaptıkça kaydırıyorum bu arada. 9 tane yaptım. 2 tane daha yapıyorum.
Bu şekilde yaptım pırpırımı. Pırpırlarımı pardon. Şimdi ipimi kopartıyorum. Hanımlar şimdi bakın ilk yaptığım pırpırıma ipimi sabitliyorum. Bu arada ben krem de kullanıyorum. Siz tabii çiçeğinizi tek renkte yapabilirsiniz. İlk pırpırıma sabitledim ipimi. Bu şekilde. Bakın bir tane pırpır atlıyorum. Bu şekilde geniş bir yuva yapıyorum. Yuvanın üzerinden dönüyorum. İçine sık zürafa yapıyorum. Bakın bu şekilde. Sadece sık zürafa. Sığdırabildiğim kadar yapıyorum. Sayı vermiyorum. Dediğim gibi ne kadar sığıyorsa o kadar içini dolduralım. Tekrar aynı yere batıyorum. Bakın. Bu şekilde bir tane yaptım. Şimdi bir tane atlayarak diğer pırpırımı yapıyorum. Aynı şekilde bunun da üzerinden dönüp içinde sık zürafa yapıyorum. Hepsinin başa gelene kadar içine sık zürafa yapıyorum. Şekilde bütün pırpırlarımızın üzerine aynı şekilde yapalım. Bakın 11 tane pırpır yaptım gördüğünüz gibi. Burada 5 tane yuva oluşuyor. Kafanız karışmasın. Hem kolay hem de dediğim gibi kullanışlı bir model. Bunun fiyatını da birazdan vereceğim.
Hanımlar birazcık papatyaya da benzettim. <laughs> Gördüğünüz gibi arama motorunda papatya yazarsanız papatya oyası bu da çıkabilir. Hanımlar 100 lira, 90 lira ve 100 lira arası iğne oyası modeli oldu. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Biraz daha şu üstteki pırpırınızı biraz daha uzun yaparsanız model daha güzel olacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.